Ticari malda bir değer kaybı var ve ben bunun için karşılık ayırmışım. Ticari malda meydana gelen değer kaybı ikiye ayrılır. A. Kesin. B. Kesin değil. Yangın, deprem, sel ve hasar kesin. Seri sonu mal, modası geçen mal kesin değil. Soruda hiçbir sebep vermemiş, temel ipucumuza döndük. Bir mal değer kaybına uğradıysa ve sen de buna karşılık ayırdıysan demek ki değer kaybı kesin değildir. Kayıt 1. Bu malları ticari maldan çıkar, diğer stoklara at. Değeri 100. 2. Bu mallar için dönem sonunda karşılık ayır. Karşılık ayırma işlemi dönem sonunda yapılır. İhtiyatlılık temel kavramının gereğidir. Anlamı sevgili karar alıcı, haberin olsun, elimdeki malın değeri düştü. Giderim zararım olabilir. Buna göre stok değer düşüklüğü karşılığı aktifi düzenleyen ama pasif karakterli bir hesaptır. Malın bedeli 100, ayırdığın karşılık 12. Şimdi izleyen dönemde malı satmışım. Temel sorun, değeri düşen ve karşılık ayrılan malı sattın. Zarar var mı? Bakın zarar olursa birazdan göreceğiz. İşler tamamen değişir. O yüzden zararı belirleyerek başladım. Zarar var mı? Yok. Bildiğimi yapayım. Mal satarsan gelirin olur. Mal ve hizmet satışından doğan geliri yurt içi satışlara yaz. Şurası da kasa. 2. Değeri düşen bu malı sattığıma göre maliyet bedel kaydı. Değeri düşen mal diğer stokta izlenir. Malı sattım. Ticari mal azaldı. Diğer stokları kapat. Gelir elde etmek için vazgeçilen maldan dolayı giderim artar. Şuraya satılan malın maliyeti dedim. Gelir elde etmek için vazgeçilen maldan dolayı giderim arttı. Buraya kadar normal bir mal satış kaydı. Tek fark ticari mal yerine diğer stok yazıldı. Diğer hesaplar şu kuralla hareket eder. Diğer stoklar asli hesaptır. Ve ben bunu kapattım. Diğer stokları kapatır isem onu düzenleyen hesabı da kapatmak zorundasın. Mantık şudur. Ortada değeri düşen bir mal kalmadığına göre ona ait, onu düzenleyen bir hesaba da artık ihtiyacım yok. Pasif hesaplı, ters çevir ve kapat. Peki dikkat, karşılık giderleri.
Bir önceki yıl ihtiyatlılık temel kavramına göre kayıt yapıp dedim ki benim giderim, zararım olabilir. Oldu mu? Yok. O halde karşılık giderlerini ben iptal edeceğim. Kuralı hatırlayalım. Bir önceki yıl fazla kaydedilen gideri izleyen yıl iptal etmek için gelir kaydı yapılır. Adı konusu kalmayan karşılık. Bu hesabı başka hiçbir amaçla kullanamam. İhtiyatlılığa göre gider ve zarar olabilir dedim ama olmadı. İptal ettim. Konusu kalmayan karşılık oldu.